Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son ev yapmıştık. Güzel bir arazi bulup. Şimdi de evi güzelleştirip içine koyun bir de tarla yapacağız. Ve düşüncesi uzatmadan videoya geçelim hemen. En son evimiz böyleydi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bak hatta size göstereyim şöyle. Alt katı dam yapmıştık. Eşyaları falan koymak için yer. İkinci olarak hayvanları koymak için yer. Üst kat var. Duracağımız yer. Göstereyim. İşte böyle sade yaptım. Çok sade yapmıştım. Şöyle değişik bir şey olsun dedim. Aslında ilk önce ben burayı balkon yapacaktım. Ondan sonra değiştirdim, bari böyle kalsın falan dedim. Kır, kırmadım yani, böyle duruyor. Bence güzel olmuş. Yani yatağı falan nereye koyarım bilmiyorum. Evi çok düz yaptım. Yani sade. Çok sade. Hakikaten helal et, bir tane aldım. İki tane geldi lan. Neyse. Şu ağaçları falan kıracağım. Şu ağaç kırak. Arkadaşlar birinci videoyu izlemediyseniz Survivor'ın hemen şuradan ya da şuradan izleyebilirsiniz. Bir de kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yani izlenmeler var. Abone sayısı yok. Beğeni de yok beyler. beş abone, ay beş beğeni bilmem ne falan var. Yani olmuyor. İzleyen kişi beğense, abone olsa şu an daha güzel yerlere geliriz. Ama her şey tamam, ilk önce şunları dönüştürerek on üç tane gelmiş. elli iki tane oldu. Aynen. Şimdi ne yapsak? Bak ilk önce ne yapalım bence biliyor musun? Düşüneyim bir. Bence ilk önce şu çatıyı yapalım. Ama ne, ne de yapacağız? Taşla yapabiliriz. Taşla. Tam yapalım hemen şuraya. Şurada taş var mı zaten? Taş alalım ilk önce şöyle bayağı. Ondan sonra çatıyı taşla yapak. Lan kırıldı. Neyse ikinci vardı zaten. Lan bu ne? Ha. Ulan güzel açtım lan burayı. Burada bir şey diyeceğim. Ben burayı taş almak için kazdım da. Ben burayı güzel bir şey yaparım ha, baksanıza. Burayı biraz daha şey yapacağız, böyle genişleteceğiz böyle. Çok güzel olur. Harbi. Şöyle camdan böyle kapı falan yaparız tam şuraya. Ne kadar birikmiş? iki altmış dört, bir tane de beşlik var. Şöyle kırk dört tane yaptım. Büyük ihtimal yetmeyecek ama neyse. Yetmezse yine yaparız. Şöyle yukarı doğru çıkak. Biraz genişlemesine alak şöyle. Şunu şuraya koy. Yanlış yaptık. Şuraya koyalım. Böyle ters koyak aynen. on tane kaldı taştan. Merdiven taştan. Ve daha etrafını bile yetmedi. Bayağı bir kazmak lazım. Oo, bayağı lazım. Üstü biraz biraz çıktıktan sonra üstünü yarım basamakla kapatacağım. Lan gece olmuş. Uyuyak. Devam edek hemen. Evet az kaldı. Etrafında bir kere döndük zaten. Bitiyor. Ve evet bitti. Şunu ekstradan koymuşuz. Bunu kaldırak. Ben kendime bir taş kazma yapayım ya. Al bunu. Lan gitti ya. Ne yapıyoruz? Çok basit. Bir tık kaldırıyoruz böyle etrafından. Aynen. Bakalım yakışacak mı? Bence böyle yapak ben. Aynen böyle yapak bence. Evet. Koymaya başlayalım.
Tarlayı buraya yaparım ha. Baksanıza şuraya. Ha, aynen burada deniz kenarı da var. Müthiş. Belki ileriki, ilerideki zamanlarda buraya tek şey yaparız. Tekne falan koyarız. Bilmem ne işte balık tutma yeri. Burası tarla. Şöyle misine kaptak buraları. Aynen. Burası kaldı. Burayı da hemen kapatak. Evet, kapattık. Bence müthiş oldu. Yani dışına biraz daha süsleme yapabilir miyim diye düşünüyorum da. Yani ne yapabilirim yani? Ne yapabilirim? Çok güzel soru. Hemen yapıyorum. Müthiş bir şey yapacağım. Dışarıya doğru. Şöyle şöyle yol yapalım. Aklıma müthiş bir şey geldi. Belki anlamışsınızdır. Böyle yol yapacağım böyle ve, ve şeylerle kapatacağım. Kırık taşla kapatacağım. Bence güzel olmaz mı? Bence çok güzel olur. Aynen mük olur bu arada, mük. Çok iyi akıl ettim ha. Şöyle mesela biraz, ama biraz dağınık yapacağım böyle. Dümdüz iki blokluk değil. Böyle dağınık gidecek. Buradan da gider. Mesela buradan da böyle gider. Güzel olur. Şimdi buraya şey yaparız. Ee, kuyu yaparız bence. Kuyu güzel olur. O yüzden tam olarak nereye yaparız? Bu ağaçları alırız tabii. Hatta alak bunları. Bir iki dakika. Kuyuyu kaçıncı bölüm yaparım bilmiyorum. Belki şimdi yaparım. Ya da üçüncü bölüm yaparım. Bakacağız, göreceğiz. Şimdi tam olarak şöyle dört blok. Bunu da koy. Aynen. Evet, tam böyle burada olur. Güzel olur bence. Hatta şu anda da şey yaparız böyle. Süs gibi bir şeyler yaparız böyle herhangi gibi. O yüzden şöyle bir şey koydum. Kazma. Olsa bir tane de ne yapıyoruz? Kılıç yapıyoruz. Şimdi, şimdi buraya tarla olacak. O yüzden tarlayı tam olarak nereye yapayım? Direkt ben böyle mi yapsam acaba? Ya da nasıl yapsam? Bak müthiş aklıma bir şey geldi. Bak buralara çit koyacağım. Bak bu hani kürekle aldığım yerler işte. Çit koyacağım buralara. Bir tane de buraya koyalım. İki tane, iki tane böyle olacak. Hatta üç tane de olabilir. Kaç tane olsa? Üç tane yapamayız. Yani yapabiliriz de belki, bilmiyorum. Yok lan, yaparız aslında aynen. Üçüncüyü de buraya yaparız. Ha, üç tane olacak ama ayrı ayrı çitler olacak böyle. Mesela burası havuçken burası patates. Şu tarafta ekmek. Yani üçü de ayrı. Bence böyle daha güzel olur. Yağmur yağıyor. Hiç sevmiyorum. Hayır. Tamam, kazmaya devam edelim böyle. Şimdi tek kalan şey eşyaları eve koymak, bir de tarla. Evet arkadaşlar, bunun da sonuna geldik. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.